Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süper, süper kahraman yapma oyunu oynuyoruz. Bakın son süper kahraman. Evet, şimdi değil mi? Böyle atıyor. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi kas ve of, arabadam yakıyor. Arkadaşlar çok sıfırladı. Burada bitirdik. Evet arkadaşlar, hadi. O adam daha güzeldi. Şimdi bitti şimdi. Al. Al. Evet arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar. Hastayım. O yüzden size çok ucu atamayacağım. Ya şimdi çok ucu atabileceğim. Evet. Şimdi kanat ve demir. Demir kanat. Hadi. Ne güzel gebertim ya. Çok güzel gebertim. Ne güzel gebertim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirmem lazım, uyuyacağız. Gündüz ikincisini çekeceğim. Direkt ekran bildir. Evet arkadaşlar, şimdi bitirmiyorum. Tam bitiriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı ve bay bay.